Yeni eğitim öğretim dönemine Öğretmenlik Meslek Kanunu gündemde bir şekilde başlıyoruz. Maalesef ki buna Öğretmenlik Meslek Kanunu da diyemeyiz. Bu aslında öğretmenliğin mesleki itibarını ayaklar altına alan, öğretmenliğin mesleki onurunu zedeleyen bir kanun ve kanunun hazırlanma sürecine baktığımızda hem usul açısından hem de esas açısından birçok sorunu içerisinde barındırıyor. Usul açısından öncelikle katılımcılıktan uzak, eğitimin bileşenlerine danışılmadan hazırlanmış bir kanundan bahsediyoruz. Ve esasa baktığımızda da içerisinde birçok hukuksuzluk barındırıyor. Zaten üniversiteden mezuniyetleri itibariyle, alanları itibariyle uzman olan öğretmenlere mesleğini yaparken yeniden bir sınava tabi tutup, bu sınavda da ezberledikleri bilgiler üzerinden çoktan seçmeli bir sınavla, sınavda aldığı puana göre öğretmeni kendi içerisinde kategorize etmeyi, ayrıştırmayı barındırıyor. Burada şunun altını çizmek lazım. Bu sözde kanun yalnızca öğretmenleri kategorize etmekle kalmayacak, ayrıştırmakla kalmayacak. Aynı zamanda öğrencilerimizi ve velilerimizi de ayrıştıracak. Yani eğitim öğretim süreci başladığında, öğrencilerimiz okullara geldiğinde, velilerimiz okullara geldiğinde artık yeni bir tarifle zaten ücretli, sözleşmeli, kadrolu diye ayırdığı öğretmenleri bir de aynı işi yaparken uzman ve baş öğretmen olarak ayırmayı önceleyen ve eğitimin bileşenlerinin fikrini almadan hazırlanmış bir kanundan bahsediyoruz. Biz eğitim iş olarak öğretmenlik mesleğinin itibarını ayaklar altına alan, öğretmenin geleceğe umutla bakışını, öğretmenin eğitim ortamındaki psikolojik hazırlığını ve manevi huzurunu adeta zedeleyen bu kanuna karşı bir dizi eylemlik süreci başlatıyoruz. dokuz Eylül'de bütün çabalarımıza rağmen anlamayan bakanlık yetkililerine bir de alandan ders verme kararlılığıyla kendi evimiz olan bakanlığın önünde olacağız. Milli Eğitim Bakanlığı önünde bir kez daha bu meslek kanunun bir an önce geri çekilmesi gerektiğini, öğretmenin mesleki itibarının tekrar iade edilmesini bir kez de Milli Eğitim Bakanlığı önünden ilan edeceğiz. Ve bu kanunun içerisinde yine eğitim olarak karşı durduğumuz Cumhuriyet'in temel kazanımlarından olan, hepimizin önemsediği bir değer olan baş öğretmenlik unvanının da sıradanlaştırılması istendiğini görüyoruz. Ve bir tek baş öğretmenimiz var. O da Mustafa Kemal Atatürk şiarıyla aynı gün yine dokuz Eylül'de baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'e Anıtkabir'de saygı duruşu gerçekleştireceğiz. Türkiye'nin dört bir yanından gelen örgütümüzün temsilcileriyle. Bu kanun geri çekilene kadar da aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Mücadele yoğunluğumuzu artıracağız ve önümüzdeki süreçte kanun çekilmezse üretimden gelen gücümüzü kullanarak okullarımızı, iş yerlerimizde iş bırakma eylemlerini ve grev, grev sürecinde öreceğimizi burada ilan etmek isterim. Bütün velilerimizi, yurttaşlarımızı ve eğitim bileşenlerini de bu süreçte öğretmene saygı ve öğretmenlik mesleğinin itibarı eylemlerimize davet ediyoruz. Adı Öğretmenlik Meslek Kanunu ama öğretmenlerin tamamını kapsamadığını burada da görüyoruz. Çünkü bugün atama bekleyen bir milyona yakın öğretmen arkadaşımız maalesef bir kısmı özel kurumlarda asgari ücretin altında ücretle sömürülürken yine her yıl yüz bine yakını devlet eliyle Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kamunun okullarında asgari ücretin altında bir ücrete mahkum edilip sömürülürken Öğretmenlerin bütününü kapsamayan bir kanun olduğunu burada da görüyoruz. Bugün özel okul öğretmenlerinin eylemliliği sürecinde de geçinemediklerini ifade eden, sosyal ve özlük haklarında ciddi sorunlar olduğunu ifade etmek isteyen öğretmen arkadaşlarımıza, Türkiye'nin her bir yerinden gelen öğretmen arkadaşlarımıza çok acımasız bir polis şiddetine maruz kaldığını görüyoruz. Biz daha önce TÜİK'te de yine bu ülkenin bütün emekçi kesimin yoksulluk sınırının altında kalan ücretini ifade etmek istediğimizde, hatta bize o gün o müdahale edenlerin de bu ücrete mahkum olduğu için bu ülkede huzurla yaşayamadıklarını ifade etmek istediğimizde aynı sert müdahaleyi yine orada gördüğümüz bazı yüzlerden bize de yapıldığını gördük. Yine aynı şahısların, inanın gerçekten hiç insanlık onuruna yakışmayacak şekilde, mesleğine yakışmayacak şekilde yine bu ülkenin mimarları, geleceğinin mimarları olan öğretmenlere çok acımasız ve orantısız bir şekilde müdahale ettiğini görüyoruz. Ellerindeki gücü hoyratça kullandığını görüyoruz. Adeta bir haydutluk yaptıklarını görüyoruz. Ellerinde kalemlerinden başka bir şey olmayan öğretmen arkadaşlarımıza bütün kamunun gücünü arkasına alarak orantısız bir şekilde müdahale edildiğini görüyoruz. Bu ülkenin geleceğini inşa edecek öğretmenlere yapılan bu saldırıları ve faillerini kınıyorum. O failleri de asla unutmayacağımız. Buradan bir kez daha ilan ediyorum. Ve şunu bilsinler ki bizlerdeki yaralar geçici olur ama onların vicdanlarındaki yara bir gün onları rahatsız edecek. Bu yaptıkları. Kendisi eğitimci olmayan bir bakan bugün Milli Eğitim Bakanlığı koltuğunda oturursa, eğitimden anlamayan kişiler bakan yardımcılığı ve bürokratik kadrolarda yer alırsa, şoförümüzü bile şube müdürü yapabilecek kadar bir keyfiyetle süreci yürütürsek, e, tabii ki eğitimle ilgili yaptığımız her şey eğitim bilimine ve eğitimin gelecekle ilgili sürecine bir ihanet olur. Bakan Bey geçen yaptığı açıklamada da okulların bütün ihtiyaçlarının devlet tarafından karşılanacağını, kayıt parasının alınmayacağını söylemişti. Biz bu yalanı yıllardır duyuyoruz. Yani Bakan Bey'in kafasını kuma gömdüğünü de biliyoruz. Bugün siz çocuğunuza beş kuruş harçlık veriyorsanız ve çocuğunuz beş kuruş harçlık almasına rağmen yüz lira para harcıyorsa bu parayı nereden aldığını ve nasıl harcadığını sorgularsınız. Bakan Bey ve Milli Eğitim'de atadıkları liyakatsız yöneticiler okullara gittiklerinde özellikle bazı okullarda mevcut imkanlarından çok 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 daha fazla şeyin yapıldığını görüyorlar. Aslında onlar da orada bunların neyle yapıldığını, hangi ekonomik kaynakla yapıldığını, velilerden toplanan paralarla sağlandığını çok çok iyi biliyorlar. Yalnızca kafalarını kuma gömüyorlar. Bugün tek tek eğitimci olarak da kalem kalem çıkardık giderlerini. Bakanlığın okulların ihtiyaçlarını karşılıyoruz diye gönderdik dediği miktarın, ekonomik kaynağın okulların bir aylık ihtiyacını bile karşılamaktan çok uzak olduğunu tek tek kalem kalem kamuoyuna açıkladık. Bugün seksen kişilik, yüz kişilik okul öncesi eğitime yalnızca beş yüz lira para göndermeyi okulların ihtiyacını karşıladık diye ilan eden bir bakanlıktan bahsediyoruz. Yani süreç açıkçası yine şöyle devam edecek, görünen o ki yine eğitimin bütün yükü devlet okullarında da maalesef ki velilerimizin ve öğrencilerimizin üzerinde olacak. Velilerimizi ve öğrencilerimizi müşteri gözüyle gören, okulları da ticarethane olarak gören bu anlayış aslında bu ülkenin geleceğinden çalmaktadır. Bu ülkenin çocuklarının nitelikli eğitim hakkından çalmaktadır.
Önümüzdeki süreçte de yine velilerden para toplandığını, bunun için okul yöneticilerinin mecbur bırakıldığı için, bunu da altını çiziyorum, kaynakları devlet tarafından yeteri kadar karşılanmadığı için veliden para toplama yöntemleri keşfettikleri yeni yeni yöntemlerle bu para toplama sürecinin ilerleyeceğini görüyoruz. Örneğin birkaç örnek verelim. Bugün e, temizlik şirketlerinin hesaplarına, servis şirketlerinin hesaplarına, kırtasiyelerin hesaplarına para yatırılarak bir şekilde velilerden para talep edildiğini, İstanbul'da kırk bin lira bedel biçip otuz beş bin lira verecek olan hiç karşıma bile gelmesin diye liyakatsız yandaş idarecilerin olduğunu duyuyoruz. Ankara'da altmış beşin üzerinde okul müdürüyle ilgili soruşturma yürütüldüğünü biliyoruz. Yani Bakan Bey de buradaki aslında gerçek resmi görüyor ama bilinçli olarak kamuoyunu yanlış yönlendiriyor. Mecbur bıraktığı okulların bu ekonomik kaynağı, velilerden alınacak ekonomik kaynağı mecbur bıraktığı okulların birinci derece sorumlusu olduğunu buradan bir kez daha ilan etmek istiyorum.